Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Angry Neighbor'da mavi bütün kutular nasıl alınır? Size o videoyu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce evimizin kapısını böyle açıp uyuyacağız ve kalkacağız. Arkadaşlar evet. En iyisi buradan ilk kırmızı kutudan başlayalım. O biraz kolay çünkü arkadaşlar. Kırmızı kutu için arkadaşlar crowbar almanız gerekiyor. Hemen komşumuzun, Angry Neigbor komşumuzun evini girmek gerekiyor arkadaşlar. Angry Neigbor komşumuz evin umarım bizi görmez. Az kalsın görecekti. Görmedi arkadaşlar, evet. Angry hemen buraya açalım arkadaşlar ve crowbar'ımızı arkadaşlar almak gerekir. Hemen gidelim arkadaşlar. Umarım bu arada bu videoyu bu videoya ben yorum atmanızı çok isterim. Şurada hep yazıyor. Değiştireyim artık. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi buradan burada siz bilmiyorsunuz, bu kedi şeyini çekince kırmızı anahtar veriliyor. Bu kırmızı anahtarla bunu açıyorsunuz ve evet böyle şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Eh, eh. Gördüğünüz gibi buradan şeyi açıyorsunuz ve buradan giriyorsunuz arkadaşlar. İşte bak burada nerede diyeceksiniz. Sandalyeyi alıyorsunuz. Durun. Heh. Ben. Heh. Sandalyeyi envanterinize alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle atıyorsunuz. Koyuyorsunuz desek ne olabilir. Şöyle buraya çıkalım. Bir de buradan şuraya. Şöyle dikkatlice alıyorsunuz. Bakın şu an kırmızı kutu elimde. Şimdi arkadaşlar mavi kutu nasıl alınır? Size onu göstereceğim arkadaşlar. Bu arada Angry Neigbor oynamayı sevenler yorumlara Angry Neigbor yazsın arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar evet. Bu da niye ses çıkarttığını <laughs> bilmiyorum arkadaşlar. Umarım komşumuz Angry Neigbor gelmez. Buraya kırmızı kutuyu atıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Kırmızı kutuyu attınız. Dikkatlice şöyle arkadaşlar gidiyorsunuz ve zıplıyorsunuz buradan, evet. Böyle gidiyorsunuz arkadaşlar ve buraya zıplıyorsunuz. Bakın mavi kutu nasıl alınır? Çıkıyorum ben şöyle arkadaşlar, evet. Buraya gidiyorsunuz. Şuraya vuruyorsunuz ve evet. Giriyorsunuz. Buraya kutu fırlatıyorsunuz. Mavi kutuyu atıyorsunuz. Kırmızı kutuyu pardon. Ve evet mavi kutuyu aldık. Şimdi arkadaşlar yeşil kutu nasıl alınır videosu çek. Şimdi yeşil kutudayız. Arkadaşlar yeşil kutu biraz zor alınıyor. Size göre zor olabilir. Ben biraz kolay alıyorum çünkü oyuna artık alıştığım için. Neyse hadi devam edelim. Buradan şöyle çıkıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar?
Buraya geliyorsunuz. Şuraya zıplıyorsunuz. Evet. Bakın burada gri bir ev kat gibi bir yer var arkadaşlar. Bu kata burasına geliyorsunuz. Şurada kapı var arkadaşlar. Evet. Bu kapıya atlıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Şimdi nerede diye soracaksınız. Şu koltuğa çıkıp yeşil kutuyu alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada yeşil kutunun kullanım amacını, hepsinin kullanım amacını söyleyeyim arkadaşlar. Hepsinin kullanım amacını söylüyorum. Arkadaşlar ben böyle kırmızı kutuyu genelde bir, bir yere kapatmak için kullanıyorum. Arkadaşlar evet. Yeşil kutuyu böyle yapıyorum ben arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Zıplıyorsunuz. Bakın. Uçtum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yanlışlıkla uçak biliyorsunuz. Ben ama uçmak istemiyorum. Böyle gitmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi de mavi kutunun amacını söyleyeceğim. Arkadaşlar mavi kutu evet. Mavi kutu çok uzak yerlere gidiyor. Mesela şunu atsam gider yani dünyanın dışına kadar. Gitti arkadaşlar bakın.
On that.
Mesela burada Angry var ya.
And they were lucky actually that they had a tree to climb up.
Şu o kadar hızlı gidiyor ki bakın.
Almost fifty of them had to be rescued by helicopter.
Evin mavi kutu evin içine girebiliyor arkadaşlar.
One.
Mavi kutu evin içine girebiliyor. Bu arada şu arabaya dikkat edin. Evet arkadaşlar. Bugünlük video bitiyor arkadaşlar. Siz de Angry Neighbor'da ne yapmak ne yapmamı istersiniz? Arkadaşlar evet, e, siz de Angry Neighbor'da ne yapmamı istersiniz? Yorumlara yazın. Hadi görüşürüz. Bay bay.